Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere motifli bir model hazırladım ve hazırlarken de 3 renk kullandım arkadaşlar. Çimenli yeşil yaptım ve motiflerine de pembe ile lila rengini seçtim. Ben modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca zili de aktif hale getirseniz attığım videolarda anda haberdar olursunuz arkadaşlar. Ben modeli hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden veya zemininden renklerini oluşturabilirsiniz. Ve düz yazmayı da yapmak isterseniz yine yakışan ve sevdiğiniz renklerden renklerini oluşturarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben çimenli yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız çimenli yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Desenli yazmaya yapmak isterseniz desenlerinden veya zemininden rengini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Tercih sizlerin. Ve kullandığım tığım da 21 numara. Elim 21 numaraya yatkın. Ve ben 21 numarayı tercih ediyorum. Sizin eliniz 20, 21 veya 22 numaraya yatkınsa 2 numarayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Elinizin sıklığı ve gevşekliğine bağlı. Onu da siz ayarlayacaksınız. Ve tığlamayı da 3 tane zincir çekerek oluşturdum. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz de böyle bir model. Motifinde şeker modelini yaptım arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpırla devam edeceğim. Öncelikle 3 tane zincir ve ardından 2 kez doladım ve sıradakine giriş yaparak ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Şimdi 5 tane zincir ve hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve 2 tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum bu bölüme. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Bununla beraber 4 tane pırpırı yapmış oldum arkadaşlar. Ben modeli sizler için hazırlarken ara boşluğuna 4 tane pırpır yerleştirdim. Siz yapmak isterseniz, ara boşluğunu genişletmek isterseniz pırpır sayısını çoğaltacaksınız arkadaşlar. Çoğalttıkça ara boşluğu o derece genişleyecektir. Ve şimdi 5 tane zincir çekerek devam ediyorum. Ardından 2 kez doladım. Sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. 2, 2, 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. Yeniden 2 kez doladım. Aynı bölüme giriş yaptım. Ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Aynı bölüme 3 tane üçlü trabzan yapmış oldum. Şimdi 2 kez doluyorum ve sıradakine giriş yapıyorum. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Toplamda 6 tane üçlü trabzan yapacağım.
6 tane üçlü trabzanı yaptıktan sonra şimdi yuvayı oluşturacağım arkadaşlar. 8 tane zincir çekerek devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 modeli ters çevirdim. Hemen ilk yaptığım üçlü trabzan tepesinden giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Modeli ön yüze alıyorum. Ve modelde bir tane yaprağımız var. Öncelikle sizlere yaprağını anlatacağım. Önce bir tane zincir ve bir kez doluyorum. Yuvaya giriş yaptım. 2 ve 2 çekerek ikili trabzan yaptım. Şimdi 5 zincir, ikili trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra ara geçişte bir zincir ve bir kez doluyorum. Yuvaya giriş yaptım. 2, pardon, evet, önce yeniden bir kez doluyorum ve giriş yapıyorum. Ve önce 1, 2, 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. Arada dilim sürçtü, pardon. Hemen 5 zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ara geçişte bir zincir, 2 kez doladım ve giriş yapıyorum. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Tekrardan 5 zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ara geçişte bir zincir, iki kez doladım, giriş yapıyorum ve 1, 2, 2, 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım. Tekrardan 5 zincir, dörtlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra ara geçişte bir zincir ve iki kez doladım. Yine dörtlü trabzan yaparak devam ediyorum. Ve 5 zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra bu bölüme 7 tane sık iğne dolgusu yaparak devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle tekrardan emin olmak için bakmak istiyorum. 2, 4, 6, 8 tane yapmışım. Ve 5 tane zincir çekerek sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şimdi 7 tane daha sık iğne dolgusu yapacağım. Onunla beraber 8 tane olmuş olacak. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve bu 8 oldu. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir, 2 kez doladım. Giriş yaptım ve 1, 2, 2, 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım. Şimdi 7 tane zincir, dörtlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. 7 tane zincir yuva olacak ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım.
Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir. Hemen tığlamada sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Şimdi 3 tane zincir, 2 kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpırla devam ediyorum. Her zaman tercih edilen modellerden bir tanesi bu. Ve güzel de duran bir model arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenip ve yapmak istersiniz. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Şunu da tamamladıktan sonra motif aşamasına geçeceğim. Çimeni bu kadar modelimizin. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Sizinle birlikte çimenini yapmış oldum. Ve ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum. Hemen 7 tane zincir çekerek yuva oluşturmuştum. Yuvaya giriş yapıp ipimi sık iğne ile bağlıyorum arkadaşlar. Sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir. 2 kez doladım. Yuvaya giriş yaptım ve 2, 2, 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 5 tane zincir ve üçlü trabzanın son 2 ilmeği arkadaşlar. Yani zincirin son ilmeği, trabzanın son ilmeği, 2 ilmeğe birden giriş yapıyorum. Ve 5 tane zinciri sık iğne ile kapattım. Şimdi 1, 2 zincir, bir kez doladım. Hemen trabzan yanından giriş yapıyorum. İpimi aldım. Şu uzunlukta tutarak kapatmıyorum. Bir kez doladım. Giriş yaptım, aldım ve kapatmadım. 10 tane ilmek biriktireceğim ve 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9 ve bu 10 oldu.
10 tane ilmeği biriktirdikten sonra yeniden ipimi doladım. Şimdi yuvaya giriş yapıyorum. Son ilmeği buradan alıyoruz. Bununla beraber 11 tane ilmek oldu. Şimdi ipimi şöyle iki parmağımla tutuyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız kolay bir şekilde alırsınız ipinizi. Şöyle şunu da göstermek istiyorum. Böyle değil de alttan alıyoruz ve çektim. Kolay bir şekilde gördüğünüz gibi ilmeğim geldi. Şimdi sıkmadan kapatıyorum ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şimdi kapattığım ilmeğe giriş yapıyorum ve şurada tekli ip var arkadaşlar. O bölmede giriş yapıyorum. 5 tane zinciri kapatıyorum sık iğne işlemiyle. Kapattıktan sonra 5 tane zincir yeniden. Şimdi yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. İlkini yapmış oldum arkadaşlar. Bunun gibi iki tane daha yapacağım. Önce 5 zincir. İşlem aynı arkadaşlar. Ve ardından iki kez doladıktan sonra ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Şimdi 5 zincir yeniden. Yine iki ilmeğe birden giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum ve iki zincir bir kez doladım. Şimdi yine 10 tane ilmek biriktireceğim. Ve 11. yuvadan alıyoruz. Şimdi yine tümünü kapattım. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde ve sıkmadan kapatıyorum. Ardından yine 5 zincir ve işlem aynı. 5 tane zincir oluşturduktan sonra kapattığımız ilmeğe giriş yapıyoruz ve tekli ipin arasından ikisine birden ve sık iğne ile 5 tane zinciri bağladım. Ardından yine 5 zincir yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Bir tane kaldı arkadaşlar. Aynı işlemle sonuncuyu da yapacağım. Ve bu 11. Şimdi yine tümünü bir kere de çekip kapattım. Şöyle düzeltmek istiyorum ve sıkmadan kapatıyorum.
5 tane zincir çekip yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane zincir ipimi kesip koparıyorum. Bugünkü modelimizin motif aşaması da bu kadar. Hemen ipi yine tersten yakıyoruz. Tersten yakıp tersten nemli bir bezle ütülüyoruz. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle bir motifini yaptığımız modelimizin yapım aşaması bu kadardı. Ve gerçekten hem güzel hem şık duran bir model arkadaşlar. Şöyle de göstermek istiyorum. Şunu da aldıktan sonra modelimizin yapım aşaması bu kadar. Ve ben modeli hazırlarken bu iki rengi tercih ettim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Desenli yazmaya yapmak isterseniz desenlerden veya zemininden renklerini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve düz yazmayı da yapmak isterseniz yine sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayıp ve yapabileceğinizi düşündüğüm güzel bir model oldu. Bu arada modelimiz yine ütüsüz, onu da belirtmek istiyorum. Ütülendikten sonra tüm modellerde olduğu gibi tabiri caizse kalıp gibi duracaktır. Şu şekilde de göstermek istiyorum. Modelimizin yapım aşaması bu kadardı. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.